Arkadaşlar, ben Efe. Şimdi bu videoda Kamyon Simülatör iki bin on sekiz oynayacağız arkadaşlar. Firma ismi, şoför ismi, firma logosu ve avatar var. İlk önce firma logosundan başlayalım. Ben direkt abi aslan yapmak istiyorum. Tamam. Avatarımız ee, direkt bu olsun abi. Bu çok iyi, yakışıklı bir şeymiş. Firma ismimiz dur, olmadı böyle. Tamam. Şoför ismi tamam. Yalnız full büyük yaptı onu. Tamam. Ha, büyük yapıyormuş zaten. Tamam, oluştur. Şirket değeri beş bin T L'miz. Oyuna başla abicim. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım. Onun için bu tarz şeyleri biliyorum. Şimdi dört bin yedi yüz T L veriyor. Tabii ki de bununla oynarım. Çok ses var. Çok çok. Açıl bakalım. Açıl bakalım. Arkadaşlar sizi yorumlara bekliyorum. Ee, köyde nasıl olaylar oluyor? Köy nasıl? İşte e, o tarz. Köyde nasıl olaylar oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyoruz? O tarz şeyleri görmek istiyorsanız videoyu abi yorumlara yazın ki işte ben bu köy hayatını görmek istiyorum. Ne bileyim işte. Donate, donate.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bunu en alta al abicim. Şunu aç bakayım.
Sen evimde güzel bir eş, ben gişelerde çilekeş.
<laughs> Oo, iyiymiş.
Sağa dönün.
Yetişemezsen el salla.
Yetişemezsen el salla. Tamam be.
Yolda hızlıyım, aşkta yavaş, Çorumluyum arkadaş.
Sağa dönün.
Dönüyoruz. Yalnız abi oyunun başından verdiği tır güzelmiş. Kamyon, çekici, tır. Güzelmiş bayağı. Şu içine bakalım abicim. Abi sen hiç bu yana gitmiyor musun şimdi? Hep o tarafa mı bakıyorsun sen? Sen...
Düz devam edin.
Heh. Güzelmiş. Tır böyle şekil arkadaşlar. Şurada el freni. Aniden duruyor.
Tır kornamız güzelmiş.
Sağa dönün.
Buradan döneceğiz aynen. Tamam. Basacağız buradan yukarı. F S on sekiz abi ben bayağı geliştim. Videosunu atacağım zaten, bunu biliyorsunuz. Birinci bölümü geldi. Ve bunu seri olarak devam ettirebilirim. Gaza bassana. Öyle yapacağım bir dakika. Ben neden şöyle bir şey yapmıyorum ki? Açık. Ben bu kendisi yapacak şimdi. Ne oldu lan bu konu? Bir dakika abi. Bozuldu konu.
İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim yirmi dört saat. Tuvaletim geldi.
İşte iç ışıklar da beraber yanıyor. Silecekleri kendimiz çalıştırıyoruz. Bu oyun güzel ya. Kargo simülatöre göre daha güzel. Bu ne? Aynı. Şu hangi açılar var? Bu tarz açılar var. Güzel. üç yüz altmış, üç yüz altmış. Tamam. Ama içeriden bakmak daha hoş. Ve şunu full yüz yapalım. Daha fazla çıkıyor mu? Yok. Daha fazla çıkmıyor. Yüzden fazlası yok. Motel. Aa, keşke gitseydik. Uykumuz ama var ya, epey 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 var. Epey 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 var epey. Arkadaşlar bu arada videolarımıza like, like gelmiyor. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen bakın. Şimdi ben birazdan geri geleceğim arkadaşlar. Bayağı bir gideyim ben. Şu yokuş çıkabileyim. Hatta bu yokuş çıkalım. Ondan sonra ben kapatırım. Bir anda kapatacağım. Hazırlıklı olun. Şunu geçelim.
Şimdi ben, biz, siz, onlar, onlar, biz. Biz kızlarız. <laughs> Ne diyorum farkında değilim abi. Ne yok şu öyle böyle çıkıyoruz be. Bas gaza be sen de. seksen ikiden çıkmıyor be. Heh. Korna kendine gelmiş. Hiç yemek yemekle falan uğraşmak istemiyorum. Bir dahakine artık. Bir de senin elindeki şu direksiyon niye oynuyor? Şu dümdüz tut ya. Bak. Bak. Full ortada tutmak istiyorsun, anladık. Ama dur. Şimdi ben birazdan geri geleyim. Yoksa yok ya. Yoksa yok. Bye. Devam. Şimdi arkadaşlar buradan ben basacağım. Gideceğim. Bir şuraya yirmi kilometreye düşürteyim. Ondan sonra geleceğim. Tekrar. Bye. Allah kahretsin. Tekrar geldim. Evet. yedi. yedi yemek. Şu an çok acıktık ve uykumuz da geliyor yavaş yavaş. Şimdi şu yükümüzü bırakalım.
Düz devam edin.
Videoyu kapatalım. Zaten abi çok uzun oluyor ya. Niye bu kadar uzun oluyor acaba? Arkadaşlar yazın, köy hayatını e, göstereyim böyle. Neler yapıyoruz. Böyle köy hayatı nasıl? Göstereyim mi yani? Yorumlara yazın yani. Belirtin yorumlarda.
Atlar var. Binip sürüyorum arkadaşlar. Güzel yani. Evet. Abimiz acıktı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi videoyu durduralım. Ben tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bu yokuşu çıkana kadar öldüm abi. Ciddi olamazsın. on üç hızdan çıktım ben bu yokuşu. on üç. Şimdi gidiyoruz. Bu acıktı. Uykusu da geliyor yani. üç kilometre kaldı ve bir yokuş daha. Ben burayı yokuş aşağı zannediyordum ama meğersem yine yokuşmuş. Evet, geldik neredeyse. Ve şu an
Sola dön.
yerimize geldik. Şimdi normal teslimat ön. Acelem var geç sıfır. Tam teslimat geriye doğru. Acelem var geç. Para ekstra. Teslimat beş dakika. Toplam beş bin T L kazanmışız. Bay bay arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye. Ve bu arada köy vlogları gelsin mi? Bay bay.